Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Sasa Polyester ile devam edelim. Şirketimiz yeni işlem gününe yüzde bir buçuk artı ile başlıyor. Geçen hafta biliyorsunuz ki dört doksan iki fiyatlamasını Cuma günü özellikle ciddi bir yükselişle kapatmıştı şirket. Hem gönderdiği bilanço hem pay geri alım programı açıklanmış olması tahtaya biraz pozitif bir etki yaratmış gözüküyor. Bu önemli. Ne anlatmıştık sizlerle birlikte? Şirket bir yıl önce geri döndü. Yine bir kez daha bu noktalara düştü. dört elli beş dört yirmi beş aralığı bu tahtanın toplama noktasıdır. dört elli beş dört yirmi beş aralığını topla. Bu şirket yine gidiyor beş doksan altı aralığına diye ifade etmişti gördüğünüz üzere. O yüzden dört elli beşin cazip olduğunu, dört elli beş dört yirmi beş aralığının cazip olduğunu, yani bunlar artık önemli. Yine gidebilir diye ifade ettik değil mi hep beraber? Yani burada yayınlar yaptık hep beraber. Yine gidebilir. Klasik yine Sasa aynı şeyler yapabilir. İşte yine iki bin yirmi üçün aralığı Ocak başı olduğu gibi yine klasik dönmeye başladı burada. Beni yanıltmadı. Yine klasik Sasa Polyester dönüyor. Yine yukarı yönlü bir eğilim bekliyor olacağız. Hem Eylül ayı boyunca. Bunlar hep bekleniyor olacak. Şirketin ana hedefi beş doksan altıdır. Ana hedefi. Klasik her zaman yaptığını yapmasını bekliyor olacağız. Unutmayalım. Performanslar gelebilir. Ha diyebilirsiniz ki bu hafta hangi fiyata odaklanacağız? Hangi fiyatları şirketin kırması gerektiğini izleyeceğiz. beş liranın altında kalmayan beş on üstü fiyatlayan Sasa görmek. Bu iki Eylül haftasının önemli noktası olacak. Eğer beş altında kalmadan beş onların üzerine yerleşirsek şirket tarafındaki tepkiler devam ederek beş otuz beş kırk aralığı tepki verir. beş doksan altı aralığı ana hedef olmak üzere bunlar bekleniyor olacak önümüzdeki Eylül ayı boyunca bilginize. Burada bizim aradığımız şey beş, beş yirmi, beş beş on aralığının üstünde kapatmak olacaktır bilginize. Sasa Polyester şu anda baktığımızda biraz para çıkışı var. Biraz yatırım finansmanının ve ak yatırımının satışları var. Alımlar toplu. Şey, alımlar dağınık, satışlar toplu gözüküyor. Para çıkışı da var. Niye? Çünkü beş beş on direncine geldi bakalım. Aşabilecek mi? Bunu takip ediyoruz. Tepkisini yaptı. dört elli beş dört yirmi beş bölgelerinden tepki yaptı.
beş on beş bu bölge aralığını kırmakla uğraşacağız şimdi. Bilginize Hektaş tarafına bakacak eğer olursak. Şirketimiz tarafında incelendiğinde ise hep on ikiyi takip ediyoruz. on iki üstünde kapanış yapılmadığı müddetçe hani bir şey beklemeyin diye hep anlatıyorum size. Tepkiler gelebilir, yükselebilir. Yani hep bunu ifade ediyoruz. on bir on, on bir elli bunları izleyin. Bunlar hep tepkiler getirebilir. Nereye? on ikiye. Ama on iki kırılmadığı müddetçe bir beklentinin dışına çıkamıyoruz. Yaklaşık son bir, bir buçuk aydan bu yana şirketimiz hep on ikili fiyatlara gidip gidip kıramayıp geri çekiliyor farkındasınız. on ikiye git kıramıyor geri çekiliyor. on ikiye git kıramayıp geri çekiliyor. Bu yüzden bugün de baktığımızda iki Eylül'e başlıyoruz ve bu süreçte yine Hektaş tarafında on ikili fiyatları izlemeye devam edeceğimizi hem iki Eylül haftasında hem de önümüzdeki dönemde vurgulamaya devam ediyoruz. Ne zaman on iki üstünde fiyatlayan ve kapatan bir Hektaş görürsünüz, o zaman performans evet kabul. Yavaş yavaş değişim. on iki otuz, on iki seksen, on üç, on üç yetmiş belki de evet başlayacaktır, merak etmeyin, ama on iki olmadan bir şey gelmez. O yüzden dolayı hani şirket bu hafta yine tepkiler yapabilir ve on ikiye kadar gidebilir ama dediğim gibi on iki kırılmadan kendi haline takılmaya devam edecektir. Gübre fabrikaları bu haftaya çok ciddi BOFA alımlarıyla başlıyor. Bak saatler bire doğru yaklaşıyor, bire on var ve çok ciddi BOFA pastanın yüzde yetmiş ikisini mal alıyor. beş yüz bin lot tek başına süpürüyor. Satışlar bak dağınık, alımlar toplu ve otuz milyon bir para girişi var. Bu iyi. Gübre fabrikaları yeni haftaya bence iyi başlıyor. Böyle giderse yüz yetmiş yedi üstünde yani deneyecektir. yüz yetmiş yedi üstü kapatırsa hiç olmazsa bugünü bu hafta denemeye başlayabilir. Neyi? yüz seksen yedi yüz doksan iki bölge aralığını. Onu kırarsa da onay alır. Yani ilk adım yüz yetmiş yedi, ikinci adım yüz seksen yedi yüz doksan iki. Bakalım takip ediyoruz. İyi başladık yeni işlem gününe. Geçen hafta da böyle olmuştu. Devamını getirememiş, düşmüştü şirket hatırlarsanız ki. Bakalım bu hafta yine yeni başlıyoruz. İyi başlıyoruz. Devamını getirebilecek mi? Önemli olduğun noktanın bu olduğunu vurguluyoruz. Yani yükselmek bugün mesele değil. Bu yükselişi bu hafta boyunca sürdürmek ve teknik manada yüz yetmiş yedi üstünde atıp bu hafta yüz seksen yedi yüz doksan iki yoklamaya başlamak önemli olacak bilginize.